Ne istiyorsunuz? Gündüz ben normalde parklarda yatıyorum. Bağlarda, fıstıklarda nerede olursa. Geceleri de arabada yatıyorum, korkuyorum. Soğuk kış geliyor, yatamıyorum soğuktan, hastayım. Gittim caminin tuvaletinde, tuvaletinden yıkadım. Hastalandım 15 gün yoğun bakımda, 15 gün Birecik Devlet Hastanesi yoğun bakımında kaldım. Gene hastayım, perişanım, zor durumdayım. Benim malımı hepsini aldılar abi. Benim gelirimi hepsini aldılar. Ben buna psikolojim bozuluyor abi. Bunu benim malımı hepsini aldılar. Beni elimden bir şey bırakmadılar. Ben dilencilik kılığına girdim. Malım var ki dilenci kılığına girdim. Eşim diyor ki ben ya tarlasının tapusunu vereceksin ya da sana bu evde rahatlık yoktur diyor. Ondan sonra ben battaniyemi aldım, dedim belki pişman olur. Telefon açar bana gelir, bu sefer arkamda gitmiş. Jandarma gidip bana uzaklaşma, durmadan uzaklaşma veriyor. Geçen sene 3 ay verdiler, ben minibüsümde yattım. Minibüsü de sattım. Bu sefer bir taksi aldım. Bu sefer bana gene şiddet uyguluyor, beni hırpalıyor, o çocuklarla bir oluyor. Beni vuruyorlar, benim hiçbir hayatım, hayat sağlığım yoktur. Gittikçe arabada psikolojim bozuluyor. Bu arabada kalıyorum, korkuyorum akşamları. Beni tüfekle tehdit, pompalı tüfek var. Diyor ne zaman eve gidersen sanki bir yırtıcı hayvan gidiyor. Kamera çekiyor, bu bize rahatlık vermiyor. Yalandan gidiyor, bana uzaklaşma veriyor. Zaten benim kötü bir niyetim varsa benim çocuklarım, ben bugüne kadar çalışıp bastım yani. Hepsi kadın eşim yanına çekmektedir. Diyor işte çocuklarımın da işine geliyor. Diyor tamam tarlayı bize ver tapusunu, ben de korkuyorum. Beni sonra kapı dışarı atarlar. Şimdiden atmışlar. Ben perişanım, zor durumdayım.
Kaç aydır böyle dışarıdasın?
5 aydır.
5 aydır böyle araçta mı yatıyorsun?
Evet. Araçta yarım, bu araçta soğuk, kış geliyor soğuktur, artık dayanamıyorum. Hastayım zaten abi, lütfen yetkili kişilerden sesimi sizin aracılığıyla duyurmak istiyorum. Lütfen bu eli Allah rızası için buna el atsınlar abi. En büyüğü 35 yaşında cami hocası. Ben kaç seferdir aradım. Fırat'a intihar girişiminde bulundum. Eşimi aradım, ben dedim gidiyorum Fırat'ı alacağım, evde senin olsun. Telefonu yüzüme kapattı.
Ben ölmek istemiyorum. Yetkili kişilerden yardım bekliyorum abi. Küflenmiş abi, küflenmiş.
Bunlar bitince ne yapacaksın?
Ben işte dilencilik yapıyorum. Ben öyle aç kalıyorum abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.